Herkese merhaba arkadaşlar. Burcam TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, parkur yani ka- bu parkta parkur o yapacağız. Herkes bu kadar kişiler var. Bunlar tek tek parkur yapacak. Tuğçe de saniyeleri tutacak. En kısa saniyede yapan yarışmamızın kazananı olacak arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Benden sonra e, kim başlayacaksa başlar artık. Şimdi burada burayı yapacağız mı? Yok burada ne yapacağız?
Ay var. Üç, iki, bir.
Başladı.
Hızlı hızlı.
Hadi hadi hadi. Hadi Ece. Hadi.
Anne boşa götürdü.
Diğer tarafa.
Yok ben
Hayır mor sarı yerden.
Bir, iki. Daha. He.
Ya yukarı ne gidiyorum? Daha da zorlaştırıyor işi. Ya çekilin parkurun ortasında.
Daha daha. Bir saat oldu bildiğin.
Ya konuşmayın bıdır bıdır.
Hadi Ece sen de ama hadi.
Ya kuma basmayacaktım. Buraya gel.
Kayınca bitiyor.
Evet.
Bitti.
Kaç?
Bir saat.
Ya çok yavaş yaptım.
Hayır 16.
Hayır bir dakika. Ha bir dakika. Bir dakika on.
Bir dakika on, 16 saniye.
Evet.
Gel.
1 dakika 16 saniye Ece'nin.
Esra. Hadi. Arkadaşlar şimdi Esra yarışıyor. 3 2 1 başla.
İki, bir başla.
Evet. Kaydı.
Ayağımın içine bak.
Esra daha hızlı gibi duruyor.
Evet ondan sonra onu parktan geçtik.
Hadi. Oo. İyi gidiyor. Çok iyi.
Bak bak bacağını oradan yavaş.
Biraz seni olacak. Ama Ece'den. Hadi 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 koş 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 koş.
Evet çık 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 çabuk çabuk. Sağ kaydıraktan çabuk.
Ben şuradan bir geçeyim.
Terliği çıktı.
Olsun.
Boş ver.
Biriniz verin, biriniz verin. Biriniz verin.
Terliği verin.
Sen çık yine de çık çık.
Terliği.
Aa çok iyi gidiyorsun hadi. <laughs> Yukarıdan yukarıdan gidecek herhalde.
Gittikçe şöyle oluyor.
Ama E- Ece'ye göre birazcık iyi.
Hı hı.
Hadi.
Evet.
Bitti.
Bir dakika beş saniye.
Devam et saniye.
Oo Ece'den.
1 dakika 16 saniye ben yaptım. 1 dakika 5 saniye Esra yaptı. Şimdi sıra Ramazan'da. Esra nerede? Heh. Hadi.
Kaybolmuş.
1 3 2 1 başla.
Ya şey telim çıkmasaydı ya. Bak geç hızlı hızlı.
Evet. Başlattın mı?
Evet şimdi tırmanacak.
Başlattım.
Telim.
Oo çok hızlı Ramazan.
Ramazan bunu geçiyor. Esra'yı da geçer galiba. Yok artık. Kaydıra çık kaydıra kaydıra. Oradan çıkıverse ya. Niye öyle yapmadın?
Vallahi çocuğun
O kadar çıktın.
Çabuk.
Ya şuna bir çekil.
Hadi oğlum.
Hadi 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 hadi.
Bravo.
Hadi. İyisin çok iyi gidiyorsun şu an hadi.
Hadi.
Çok iyi gidiyor.
Süper. Kızlar çok yavaştı.
Koş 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 koş.
Oğlum götürürüm. Koş.
Atma atma. Hadi. Çok güzel oha.
Evet.
Kaç?
Oo 58 saniyede yapmış.
58 saniye.
58
Arkadaşlar şu anda yani diğerlerini daha yapmadık ama birincimiz şu ana kadar eee, şey Ramazan çünkü 58 saniyede tamamladı parkuru. Parkur Şimdi Yiğit yapacak.
Parkuç. Parkuç.
Gelin. Yiğit'ten sonra Asrın yapacak. 3 2 1 Evet kaydı Allah.
Oo Yiğit daha mı hızlı ne?
Oha atladı çocuk. Yok artık çok güzel gidiyor.
Oo.
Oha. Hadi git daha fazla. Koş koş koş.
Aferin.
Bak bak.
Ya oradan değil.
Hadi.
Fark etmez. O tarafa geçsin.
Öbür tarafa geç.
Burada.
Evet evet evet. Çok iyi.
Çocuk.
Aa.
Tamam.
Ne oldu?
Yaparsın.
Çamaşır gibi asılı kaldı çocuk. Çocuk asılı kaldı.
Kaç oldu lan?
Evet.
Evet.
49 saniyede bitirdi.
Uuu, alkış.
Arkadaşlar Yiğit 49.
Hadi.
Şimdi aslında başlayalım. 3 2 1
Evet başla.
Bak dur deyince şu tarafa, bitirince şu tarafa kırmızıya.
Gel. Ha. Tuğçe başlatmadı mı sen?
Başladık başlattık şu an. Esra'da
Evet.
Hadi hadi.
atladı çocuk.
Tırmanma yerinde.
Ya niye benim oradan uzuyor?
Bunu da yesenize.
Hayır hayır.
Asrın.
Hayır.
Asrın.
Yiğit.
Evet evet daha hızlı.
Burada 18 saniyede filandı.
Öbür tarafa geç.
Çabuk.
Gibi de.
Ya şey. Birazdan bir daha bir yarışma yapabilir miyiz? Bu yarışma bitince. Buraya geçemiyor.
Bence de. Bak buralarda 40 saniyelerde falan oluyorlar.
Şey bu yarışma bitince bir yarışma daha.
Sana.
Tamam geç. Ben, ben 54 müydüm?
O zaman birazcık daha. Hayır sen sen se- 58
58.
Hızlı.
saniyede yaptın. Sen 49 saniye.
Beni geçti, beni geçti, beni geçti.
Evet. Bitti.
Bir dakika 11 saniye.
1 dakika 11 saniye.
Ama ikinci benim.
Biraz geç oldu.
İkinci benim.
Arkadaşlar şimdi sıra Muhammed Fatih'te. 3, 2, 1, başla.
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 Koş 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 çabuk.
Oo.
Hızlandı.
Ece. Aferin sıkı tutun sıkı tutun.
Bir yerini acıttı mı çok.
Bravo.
Aa, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ece çok hızlı.
Futbol oynamayan
Saniye ilerliyor mu?
Evet çok hızlı saniyeler ilerliyor.
bir şey diyeceğim.
En hızlı Muhammed Evet Muhammed Fatih.
Ege'ler basketbol sahasında futbol oynuyor. Yani Eder.
Saat kaç?
Bizim erkeklerde çok daha da bu.
Şu an saniye kaç?
Çok hızlı.
Bizim erkek Biraz hızlı.
Evet hız yan tarafa geç yan tarafa.
Etmesin ya.
Sen geçemez. Sen çok hızlısın çünkü. Bak sen geçiyor.
Bakayım.
Geçecek, geçecek.
Geçiyor.
Geçecek.
Geçti.
Evet bitti. Kaç?
50 Ben yendim, ben yendim, ben yendim, ben
50, 51 saniye.
51
51.
yendim.
saniye. Arkadaşlar 49 saniyeyle Yiğit kazandı ödülünü yarın vereceğiz.
Bak sen 58'de
Ben kazandım.
Ee, bu videoyu
Evet elini kaldır şöyle Yiğit'in.
yaptı.
Ben kazandım.
Ben şu bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Alkışlayın.
Ve hala mı abone değilsiniz?
Bu kaydaktan kaymadı.
Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.